Merhaba sevgili izleyici ve dinleyici. Bildiğiniz gibi HiDoctor'la birlikte muhteşem bir yolculuğa çıktık. Yolculuğumuzun adı Psikolojik Sermaye. Ve bu bölümde yine sizlerin psikolojik iyi oluşuna katkı sağlayacak çok güzel bir içerik oluşturduk. Sizden ricam izlediğiniz içerikler hoşunuza gider ve size iyi gelirse etrafınızdaki kişilere önermeniz. Hadi başlayalım.
Hocam bugün duygusal dayanıklılık kavramını konuşacağız. Biraz açar mısınız? Duygusal dayanıklılık nedir?
Hay hay. Duygusal dayanıklılık böyle hayat bir türbülansa girdiğinde, sallanmaya başladığında aslında rotada kalma becerisidir. Ya da büyük değişim ve dönüşüm dönemlerinde adapte olabilme, uyum sağlama ve hatta bütün bu olanları zarafetle, latafetle karşılama becerisi diyebilirim. Bir tanım daha yapayım, onu da fizik biliminden yola çıkarak yapalım. Mesela fizikte herhangi bir cisme bir miktar kuvvet ya da basınç uygulandığında şekli değişir ve farklılaşır. Fakat onu kaldırdığında bak cisim tekrar eski haline dönebilir. İşte biraz böyle bizim de başımıza bir şey geldiğinde düşüyoruz, yeniden toparlanma ve eski halimize dönebilme kabiliyeti diye anlatabilirim duygusal dayanıklılığı.
Peki hocam, duygusal dayanıklılığın bileşenleri neler?
3 tane temel bileşeni var. Birincisi gerçeği olduğu gibi kabul etmek. İkincisi hayatla ilgili bir anlam yaratmak. Varoluşçu psikoloji bununla çok ilgilenir. Üçüncüsü ise brikolaj. Hani böyle bir sanat vardır brikolaj diye, bilmiyorum biliyor musunuz? Sanatçı farklı farklı malzemeleri toparlar ve çok güzel bir sanat eseri çıkarır. Duygusal dayanıklılıkta da bu şöyledir. Bir sürü şey gitti ama elimde kalan neler var ve ben elimde kalanlarla acaba ne yapabilirim bakış açısı diyebiliriz.
Peki hocam hangi faktörler etkili? Risk grubunda olan kişiler var mı?
Evet, literatüre baktığımızda risk grubunda olan kişiler var ama şimdi ben söyleyince eğer bu özellikleri taşıyorsanız hemen paniklemeyin ya da çocuğunuz bu özellikleri taşıyorsa paniklemeyin. Yani adı üstünde risk grubu. Bunları taşıyorsanız illa duygusal dayanıklılığınız düşük olacak diye bir kaide yok. Birincisi literatüre baktığımızda erken doğum bunlar arasında görünüyor. Kronik hastalıkların sahibi olmak ve dramatik olumsuz yaşam olayları duygusal dayanıklılıkta bizi risk grubuna taşır. Bunları bireysel riskler olarak tanımlayabilirim. Bir de diğer riskler dediğimiz aile faktörleri ve çevresel riskler var. Onları da anlatayım isterseniz. Mesela aile faktörlerinde ebeveyn çok önemli. Özellikle ebeveynlerin bir psikopatolojisinin olması, sağlık sorunlarının olması ya da çok erken yaşta ebeveynlerin ölümü, boşanması gibi veyahut da yönetilemeyen dramatik boşanma süreçleri olabilir. Genetik faktörler çok önemli. Bir de literatür erken yaşta anne olmanın da duygusal dayanıklılık üzerinde bazı kişiler için olumsuz etkileri olabileceğini söylüyor. Diğer taraftan çevresel risklere baktığımızda yoksulluk, afetler, İhmal, işgal, evsizlik ve savaş gibi faktörler duygusal dayanıklılık riskleri arasında sayılabilir.
Çocukların duygusal dayanıklılığını nasıl geliştirebiliriz hocam?
Evet, burada ebeveynlere ya da bakım verenlere birkaç tane mesaj verebiliriz. Hiç şüphesiz artık hepimizin bildiği jenerik bir bilgi var. 0-7 yaş arası özellikle bazı şeylerin gelişiminde çok önemli. Mesele duygusal dayanıklılık olduğunda da evet, çocuğun kaderi evinde yazılıyor. Ve burada öncelikle ebeveynlerin özellikle zorluklar karşısındaki hali ve tavrı çok önemli. Çünkü biz çocukluğumuzda modelleme yöntemiyle öğreniyoruz. Bunun dışında genetik faktörlerde ise literatür annenin çok daha etkin olduğunu söylüyor. Yani serotonin bize, öyle zannediyorum ki, annemizden devrediliyor. Hatta bir makalede okumuştum. Serotonin anneanneden anneye, anneden çocuğa devredilir şeklinde bir durum vardı. Az evvel de genetik faktörlerin önemli olduğunu söyledim ama aynı zamanda ebeveynlerin yaklaşımı da çok önemli. Aşırı ebeveynlik faktörü çocukların duygusal dayanıklılığını hiç şüphesiz ki olumsuz etkiliyor. Şimdi burada şöyle bir bilgi vermek isterim. Çocukları koşulsuz sevmek onlara hediye edebileceğimiz en önemli şey. Fakat optimum denge sınırlarını aşan her şey toksikolojide zehirleme etkisi olabilir diye tanımlanıyor. Burada da Amerikalıların şöyle bir sözü vardır. Derler ki çocuklarınızı çok seviyorsanız onları toksik şekilde zehirli sevmeyin. Tabii ki koşulsuz sevelim ama zarar verecek bir sevginin çocuğun duygusal dayanıklılığına zarar vereceğini de unutmayalım. Hatta size minicik bir hikaye anlatayım. Bir kitapta okudum. Şimdi bir çocukta mutizm tanısı görülüyor. Psikolojide mutizm suskunluk ve hiç konuşmama olarak ele alınır. Çocuk hiçbir şekilde konuşmuyor. Ailede geliri ve imkanları oldukça iyi olan bir aile. Çocuğu doktor doktor, terapist terapist gezdiriyorlar ve hiçbir şekilde bir patoloji veyahut da mutizmin sebebine ilişkin herhangi bir kök nedene uzmanlar ulaşamıyorlar. Ve aile çaresiz devam ediyor. Bir gün kahvaltı yaparlarken enteresan bir şekilde çocuk diyor ki süt alabilir miyim? Anne, baba ve sofradaki herkes büyük bir şaşkınlık içerisinde. Ve anne hemen atılıyor, diyor ki ya sen madem konuşabiliyordun neden şimdiye kadar konuşmadın? Çocuk da diyor ki hiçbir şeyi eksik bırakmadığınız için benim konuşmama hiç gerek kalmadı. Yani çocukların özellikle zorluklardan tamamen azade edilmesi, çocukların sorumluluklarının sınırlandırılması, çocukların zorlayan yaşam olayları esnasında bilgilendirilmemesi, çok korunaklı yetiştirilmeleri ne yazık ki duygusal dayanıklılıklarını olumsuz etkiliyor. Hatta ben burada iki tane örnek vermek isterim eğer siz de isterseniz. Birincisi bu şeyler vardı, Sikorsky helikopterleri. Zannediyorum ki üreten firmanın adı Lockheed Martin. Bu şirketin bir CEO'su var. Kadının adı Marilyn Hewson.
Şimdi bu kadın Amerika'nın en başarılı CEO'larından birisi ve savunma sanayi gibi çok maskülen, erkek egemen bir endüstride bir kadın olarak o kadar başarılı ki şirketi son derece karlı kılmayı başarmış bir CEO. Ben seneler evvel onun bir röportajına denk gelmiştim ve şu bana çok ilginç geldi. Oldukça zengin bir aileden geldiğini söyledi. Fakat dedi babam sürekli olarak çocukluğumuz boyunca bize maddi ve manevi pek çok kaynağı sınırlı olarak sundu ve bize her zaman tevazuyu öğretti. Ben iş yaşamına geldiğim zaman aslında babamın ne yapmaya çalıştığını çok iyi anladım. O zamanlar anlamlandıramıyordum ve her türlü imkanımız, varlığımız olmasına rağmen neden acaba bizim sürekli zorluklarla mücadele etmemizi ve sınırlı kaynakları kullanabilme kabiliyetimizi artırmak istiyordu? Sebebini şimdi anladım diyor. Aslında ben de onu dinlerken başarısının biraz da bununla ilişkili olduğunu duymuştum. Şimdi ikincisi ise Fatih Sultan Mehmet gerçekten Osmanlı padişahları içerisinde dünyada da nam salmış bir padişah. Hatta geçen sene Viyana Üniversitesi'nde Fatih Sultan Mehmet'in padişahlığı ve aynı zamanda psikolojik olarak dayanıklılığı ile ilgili bir panel yapıldı. Şimdi burada şu bana çok ilginç geliyor. Babası 2. Murat o doğduğunda çok mutlu oluyor. 7 gün 7 gece ziyafet çekilmesini istiyor. Yani çok kıymetli bir şehzade. Fakat bununla beraber eğitimi esnasında hemen hemen tedrisatından geçtiği tüm hocaları sıkı sıkı belli konularla ilgili tembihliyor. Jargonda duygusal okuryazarlık diye geçiyor ama kendi duygularını yönetme, tetiklenmeme gibi özelliklerinin gelişmesi için de özellikle hocalarının çalışmasını rica etmiştir.
Verdiğiniz örnekler için teşekkürler hocam. Ya bunun dışında tarihten, filmlerden, romanlardan başka örnek göstereceğiniz, ilham alınacak dayanıklılık örnekleri var mı?
Aslında hayatımızın içinde o kadar çok ki, mesela Hazreti Yusuf'un kıssası, bizim tarafta Çanakkale Savaşı, Atatürk'ün hayatı, Kırmızı Başlıklı Kız masalı, Charles Dickens'ın roman kahramanları ve Harry Potter'ın Yılmazlığı. Şimdi siz sorunca ilk aklıma gelenler. Böyle bir düşündüğünüzde siz de aslında bir sürü kahramanın duygusal dayanıklılıkla ilgili hayatımızda hikayelerini okuduğumuzu, izlediğimizi ya da dinlediğimizi görmüş olacaksınız.
Peki dinleyicilere duygusal dayanıklılıklarını güçlendirmelerine yardımcı olacak pratik öneriler sunsak neler söylemeliyiz?
Öncelikle ben bilirimden ben bilmem anlayışına iltica etmek çok önemli. Çünkü bazen bildiğimizi düşündüğümüz için seçenekleri sınırlayabiliyoruz ve başımıza bir şey geldiğinde çok sınırlı bir kapasiteden bakabiliyoruz. Şu hikayeyi çok severim. Bir kere Yunus Emre benim için sadece tasavvuf külliyatına ciddi emek vermiş biri değil, aynı zamanda çok değerli bir felsefeci ve düşünür. Dolayısıyla felsefesinden feyz alabiliriz diye düşünüyorum. Bir yerde okuduğum bir hikaye vardı.
Bir gün hocası Tapduk Emre kendisine gelen iki kişiye hukuki bir konuda tavsiye veriyor. Şimdi Yunus da kulak misafiri oluyor ve o iki kişi o ihtilaflı konuyla ilgili meselelerine dair tavsiyeyi aldıktan sonra oradan ayrılıyorlar. Yunus da hocası Tapduk Emre'nin yanına gidiyor ve diyor ki hocam az önce kulak misafiri oldum. Bu konuyla ilgili hukuk kitabımızın ne dediğini size anlatmak isterim diyor. Tapduk Emre de diyor ki Yunus sen hangi okuldan mezun olmuştun? O da işte diyor ki ben Karatay Medresesi'nden mezun oldum. Okul da o zamanın en muteber okullarından biri. Ha öyle mi? Güzel okul diyor. Peki diyor senin hocaların kimdi? İşte şimdi isimlerini hatırlamıyorum ama birkaç tane isim söyledi. Aa diyor ne kadar iyi hocalardan dersler almışsın. Ve hemen arkasından şöyle söylüyor. Sen bayağı biliyorsun galiba Yunus diyor. Bilirim efendim diyor. Çok güzel. Ben diyor sana hocan olarak bir ders vereyim. Sen bir süre kim sana ne sorarsa sorsun ben bilmem de. Ve gerçekten de hikayeye göre Yunus tam 2 sene boyunca kim ona ne sorarsa sorsun sürekli ben bilmem diyor. Peki bunun nasıl bir kazanımı var? Şimdi Japon felsefesinde, Zen felsefesi diye geçer, başlangıç zihni, Soshin diye bir şey vardır. Ve bu başlangıç zihni aslında ben bilmemle ilişkilendirilebiliyor. Dolayısıyla başımıza bir şey geldiğinde o olayla ilgili her şeyi biliyormuşuz gibi davranmayıp ben bilmem diyebilmenin ben çok etkili olduğunu düşünüyorum. O bizi çocuksu bir masumiyete, otantik halimize taşıyor ve seçenekleri görebilme kabiliyetimizi de artırıyor diye düşünüyorum.
Hocam peki zorluğa bakış açımızı nasıl değiştirebiliriz? Biraz daha somutlaştırabilir misiniz?
Tabii ben şimdi burada pozitif psikoterapistlerin çok sevdiği bir soruyla geleyim. İzleyicilerimiz, dinleyicilerimiz de bunu böyle bir egzersiz gibi kendileri de yapsınlar. Şimdi bizi dinleyen, izleyen sevgili dostlar. Şöyle bir olay düşünün. Başı sonu belli, bitmiş. Ama sizi duygusal olarak gerçekten zorlamış ve duygusal dayanıklılığınızın sınandığını ta iliklerinize kadar hissettiğiniz bir hadise olsun. Şimdi şunu düşünün. Ben bu olay esnasında hangi güçlü yanlarımı kullandım? Aklınıza bir sürü şey gelecek. Azim, çalışkanlık, belki inanç, belki itikat, belki iyimserlik, belki aile bağları, belki gayret, belki şükran duygusu. Aklınıza gelen şeyi şöyle bir düşünün. Bunlar çok önemli çünkü şu anlamda çok önemli. Yine başımıza bizi zorlayacak herhangi bir şey geldiğinde o kaynakların orada var olduğunu bilmek şu manada mühim. Tekrar oraya başvurabiliriz.
İkinci bir soru daha sormak istiyorum. Olayı düşündünüz. Şimdi bu olay geçip giderken size ne öğretti? Onu bir guru, bir öğretmen gibi görseniz ondan ne aldığınızı düşünün. Profesör Doktor Engin Geçtan şöyle söylüyor. Yolda geçerken ayağım bir taşa takılsa ve ayağım kanamaya başlasa ben taşa küfretmem. Çünkü o taş benim artık gurum olmuştur. Bana bir şeyler öğretmiştir. Ve gerçekten de bazen bizi tarumar ettiğini düşündüğümüz kader bizi elimizden tutup ta göklere çıkarabiliyor. Dolayısıyla başımıza bir zorluk geldiğinde ona bir öğretmen gibi bakmak ve kalıcı olmadığını bilmek gerçekten bakış açımızı değiştirir diye düşünüyorum.
Başka neler yaparız peki? Hem önleyici hem de başımıza geldikten sonra düzeltici olarak.
Başımıza bir şeyler geldiğinde bir akış var. Onun farkında olmak ve şu an ne yaşıyorum, bu ne kadar normal veya bu aşamada ne yapmalıyımla ilgili kısımlar önemli. Bir kere öncelikle bizi sarsan, duygusal dayanıklılığımızı sınayan bir olay başımıza geldiğinde evvela bir şoka giriyoruz. Ve hemen arkasından bir sorgulama süreci başlıyor. Ve o sorgulama sürecinde yanlış sorulardan biri şu: neden ben? Neden biz? Niye bizi buldu? Bu bizi kurban psikolojisine çekiyor olması açısından bir fayda sağlamıyor. Neden biz olmayalım? Çünkü zorluk adil ve zorluk herkesin kapısını bir şekilde çalıyor. Genellikle üçüncü aşamada da suçlamaya başlayabiliyoruz. Burada kendimizi suçluyor olabiliriz, başkalarını, sistemi suçluyor olabiliriz. Suçlama da yine aynı şekilde bir fayda sağlamayan, bazen kendimize ya da başkalarına zorbalık etmeyle ilgili sonuçları getiren bir süreç oluyor. Dolayısıyla o da faydasız. Bazı kişilerin ise baş etme mekanizması olarak kullandıkları bir şey vardır. Yok sayma ve bastırma. Bu da bazen görünüşte işe yarar gibi görünür. Hatta psikolojide incinmezlik yasası diye bir şey vardır. Yüzeyde işe yarıyor gibi görünse bile orta ve uzun vadede ne problemin çözümüyle ilgili işe yarar ne de duygusal durumumuzla ilgili işlevseldir. Çünkü o zorluk, acı bizden alacağını mutlaka bir şekilde alır. Bütün bu süreçlerden en sağlıklı olan kısım kabul kısmı. Kabul kısmına geldiğimiz an itibariyle zihnimiz berraklaşıyor ve seçenekleri görmeye başlıyoruz. Buraya ne kadar hızlı gelirsek yasın yoğunluğu ve yasın süresi azalabilir. Ama bu kişiden kişiye değişebilir. Dolayısıyla kendinize de bu anlamda şefkatli ve merhametli olmak gerçekten çok önemli. Size burada bir hikaye anlatmak istiyorum. Kabul etmenin zorluğunu benim kafamda çok değiştirmişti bu hikaye.
Şimdi çok zeki, çok akıllı bir öğrenci var. Bir gün sınıfta böyle toplanmışlar. Hocası bir şey soruyor. Diyor ki gel bakalım sana bir şey soracağım diyor. Sana sihirli bir değnek versem dünyada, bu alemde neleri değiştirirsin? Çocuk şöyle düşünüyor, arkadaşları bekliyor tabii. Olumsuz giden pek çok şeyi değiştireceğiyle ilgili bir cevap vereceğini tahmin ediyorlar. Çocuk hiç beklenmedik bir cevap veriyor. Diyor ki öğretmenim ben her şeyi merkezinde bırakırdım. Neye uğradığını şaşırıyor öğretmen. Peki neden diyor? Çünkü her şey olması gerektiği gibi ve merkezinde güzel. O kadar etkilendim ki bu hikayeden. O zorluklar, o sıkıntılar bile aslında olması gerektiği gibi ve olması gerektiği zamanda geliyor. Onları misafir etmek, ağırlamak ve uğurlamak bizim vazifemiz. Hayatın hem celalli hem cemalli zamanları olduğu bilgisine başvurduğumuzda biraz daha kolaylaşıyor diye düşünüyorum. Peki kabulden sonra ne oluyor? Kabulden sonra konuyla ilgili artık bir mücadele başlıyor. Mücadeleye başladığımızda da yavaş yavaş meseleler çözümlenmeye ya da hayat başka bir boyuta geçmeye başlıyor ki biz ona dönüşüm diyoruz. Dolayısıyla başımıza üzücü, zorlayıcı bir deneyim geldiğinde ben neden şu anda bunu hissediyorum diye kendimize acımasız davranmak yerine bunun bir süreç olduğunu ve bunun da gayet normal olduğunu bilerek bu bilgiyle ilerlediğimizde çok daha kolay atlatabiliriz diye düşünüyorum.
Hocam sizin meşhur yatırım tavsiyeleriniz var ya, ne yatırım yapalım?
Çok güzel soru. Biliyorsunuz bu serinin adı Psikolojik Sermaye ve benim kitabımın adı da Bu Bir Yatırım Tavsiyesidir, Psikolojik Sermaye. Dolayısıyla şimdi tam böyle yatırım tavsiyesi niyetine 3 tane şey söyleyeceğim. Eğer yaparsanız duygusal dayanıklılık kasanız kesinlikle dolacaktır. Birinci tavsiyem şu: olumluluk akçesi biriktirin. Burada dikkatinizi çekmeye çalıştığım şey olumlu bir düşünce sistemi oluşturmaya çalışın. Hayatınızda olumlu giden şeylere odaklanın. İkinci tavsiyem boğa piyasası oluşturun. Nedir o? Şimdi yatırımcılar beni hemen anlayacaklar. Borsada boğa piyasası dediğimiz şey işlerin çok iyi gittiği, fiyatların yukarıya doğru yükseldiği ve yatırımcının çok mutlu olduğu bir zaman dilimini tanımlar. İşte burada da bizim olumlu etkileşimler yaratmamız gerekiyor. Kişiler arası psikoterapi bize şunu söyler. Depresyon varsa ilişki yoktur. İlişki varsa depresyon yoktur. O zaman ne yapacağız? Olumlu ve muhteşem bir destek ağı oluşturacağız. Yani etrafımızda destek alabileceğimiz, konuşabileceğimiz, dertlerimizi gönlünde dinlendirebileceğimiz insanlardan konforlu güzel bir kalabalık oluşturmayı kesinlikle tavsiye ederim.
Üçüncü tavsiyeyi de veriyorum. Üçüncü tavsiyem ise portföy yaklaşımını benimsemek. Burada aslında eş zamanlı olarak iyi yapmamız gereken birkaç tane şey var. Öncelikle şuna dikkatinizi çekmek istiyorum. Bizim iyi hissetmemiz için serilerden birinde bahsetmiştim. Bir üçgen demiştim. Üçgenin bir tarafında zihnimiz, bir tarafında bedenimiz, bir tarafında ilişkilerimiz var dedim. Zihnimizin ve bedenimizin iyileşmesi için bütünsel bir bakıma almamız gerekiyor. Bunlardan bir tanesi uykumuzu kesinlikle düzenlememiz gerekiyor. İkincisi sedanter yaşamı bırakıp egzersiz yapmamız lazım. Yani kısa kısa yürüyüşler, ya da ev ortamında da olsa hareketsizliğin tam karşısında hareket edebileceğimiz bazı faaliyetler yapabiliriz. Beslenme ve buna benzer rutinleri geliştirmek. Bir de kesinlikle ve kesinlikle ne olursa olsun öz bakımımızı, kişisel bakımımızı ihmal etmemek, burada portföyü bu şekilde çeşitlendirmek önemli bir yatırım tavsiyesidir diyebilirim.
Girişte anlam yaratmakla ilgili bir vurgunuz oldu. Onu biraz daha açabilir misiniz?
Elbette açıklarım. Anlam konusu duygusal dayanıklılıkta gerçekten çok önemli hususlardan birisi. Düştüğümüzde eğer hayatta yarattığımız bir anlam varsa ya da bize anlamlı gelen herhangi bir şey varsa bir anda toparlanıveriyoruz. Çok sevdiğim bir hikaye var, anlatayım size. Ben sık sık biliyorsunuz Viktor Frankl'a atıflarda bulunuyorum. Çünkü varoluşçu psikolojinin gerçekten önemli bir ismi ve 20. yüzyılın da önemli ruh sağlığı uzmanlarından biri diye düşünüyorum. Şimdi onun başına gelen bir olay var. 1960'lı yıllarda bir gün gecenin bir yarısı telefonu çalıyor ve açıyor. Telefonun öbür ucunda bir hastası var. Kadın diyor ki ben diyor rehberden numaranızı buldum. Gecenin bu saatinde sizi rahatsız ettiğim için gerçekten üzgünüm ama ben hayatımı sonlandırmak istiyorum. Viktor Frankl kadınla konuşmaya başlıyor. Neredeyse bir saate yakın bir sohbetleri oluyor. Bir saatin sonunda kadının bir miktar daha sakinleştiği ve bakış açısının değiştiği yönünde veriler gelmeye başlıyor Frankl'a. Ve kadına tekrar soruyor. Diyor ki, hala hayatınızı sonlandırmak istiyor musunuz? Hayır, vazgeçtim diyor. Neden diyor? Çünkü gecenin bu saatinde herhangi bir insan benim derdimle böyle hemhal olup ilgileniyorsa hayat yaşamaya değer. Bu bana çok anlamlı geldi diyor. Yani anlam deyince bazen biz çok derinlikli şeyler bulmaya çalışıyoruz. Kendi anlam dünyamızı yaratabiliriz. Ama illa benden bir formül istiyorsanız benim çok sevdiğim bir formül de var. Onu da sizinle paylaşabilirim. Danna Markova'nın literatüre kazandırdığı bu formül İngilizce bazı kelimelerin baş harflerinden oluşuyor. Formülün adı LIVE. Şimdi nedir bu? Hem İngilizcesini hem Türkçesini söyleyeceğim. Live'ın L'si, what I love. Neye karşı tutkuluyum? Neyi ben çok seviyorum? Live'ın E'si, inner gifts and talents. Bana yüklenmiş içsel yetenekler ve beceriler neler?
Life'ın V'si, values. Beni ben yapan değerler hangileri? Ben bu hayatta hangi değerleri onurlandıran bir yaşam sürersem acaba mutlu olacağım? Ve Life'ın E'si, environment. Hangi çevrede ve kimlerin olduğu ortamda ben içimdeki en iyiyi ortaya çıkarabiliyorum? Bu biraz böyle üzerine düşünülmesi gereken bir konu. Size şunu tavsiye ederim. Kendinizi bu hafta bulduğunuz bir fırsatta elinizden tutun, bir kahve içmeye götürün. Şöyle bir saat sadece bunun üzerine düşünün. Şu live formülünü merkeze alarak. Yine bir anda bir şey çıkmayabilir. Ama emin olun bir gün bir evreka anı gelecek ve diyeceksiniz ki evet, benim için anlamlı olan budur.
Peki bunların hepsini yaptık ama yine de iyi değiliz. Ne yapmalıyız?
Evet, şu ana kadar anlattıklarımın neredeyse tamamı bireysel sağaltımla ilgili konulardı. Yani bireysel olarak kendimizi iyileştirmeyle ilgili. Farz edelim ki bu süreç uzun sürmeye başladı. Ne kadar uzun? Mesela 2 haftayı aşmış bir süre kendimizi mutsuz, yorgun, bezgin, hayatı artık anlamsız buluyor vaziyette ve geçmişte zevk aldığımız şeylerden zevk almıyor gibi hissedersek ve ruh sağlığı alanındaki uzmanların işlevselliğin bozulması diye tanımladığı bir duruma düşersek mutlaka uzmanlardan destek almayı tavsiye ediyorum. İşlevselliğin bozulması en yalın şekliyle şöyle: evet, benim hayatımda bir şeyler artık yolunda gitmiyor, dikkatimi veremiyorum, çalışamıyorum ya da bir anne olarak çocuklarımı ihmal ediyorum, bir baba olarak şu, şu fonksiyonlarda artık işlevsel değil benim hayatım, bunları yapamıyorum, yapmak istemiyorum diyorsak mutlaka bir desteğe başvurmamız gerekiyor. Destek almak da bazen ülkemizde kültürel kodlardan ve sosyal klişelerden kaynaklı olarak olumlu bulunmayabiliyor. Ben bunun değişmesi gerektiğine çok inanıyorum. Düşünün mesela kolunuz ağrıdı. 2 hafta boyunca ağrıyor. Bir süre sonra korkmaya başlarsınız. Dersiniz ki ben bir radyoloğa gideyim. Yani bir ortopediste görüneyim, o beni bir radyoloğa göndersin, bir görüntüleme alınsın. Benim bu kolumda ne var? Ve şimdi böyle durumlarda da kalbiniz ağrıyorsa mutlaka onun uzmanına başvurarak ondan destek istemeli ve yardım almalısınız diye düşünüyorum.
Hocam peki son olarak konuyla ilgili okuma ve izleme tavsiyeleriniz var mı?
Hay hay, olmaz mı? Tabii ki benim çok sevdiğim ve içinde de çok güzel uygulamalar olan Duygusal Çeviklik kitabı vardır. Doktor Susan David'e ait. Bunu okuyabilirler. Bir de şeyi çok severim. Google'da bir müfredat geliştirilmiş. Sonra o müfredatı bir kitaba dönüştürmüşler. Kendini içinde ara diye. Bilhassa Google'da çalışan kişilerin teknik yeterliliklerinin çok iyi olduğunu görüyorlar. Ama bazen Duygusal yeterliliklerin zayıf olması hasebiyle çok zorlandıklarını, stres yönetimi, duygusal dayanıklılık gibi becerilerde yolda kaldıklarını görüyorlar ve bu müfredatı başlatıyorlar. Ben bu kitaptan çok istifade ettim. Onun da içinde çok güzel uygulamalar var. Her ikisini de bizi izleyen, dinleyenlere okumalarını hararetle tavsiye ediyorum. Bir de bir İran filmi önereceğim. Serçelerin Şarkısı. Ben de geçen sene izlemiştim ve gerçekten duygusal dayanıklılıkla ilgili evet ya budur dedirten bir içerik diyebilirim. Sevgili dinleyici ve izleyici, HiDoctor'la beraber çıktığımız yolculukta tek amacımız var biliyorsunuz, sizlerin psikolojik iyi oluşunuza katkılar sunmak. Bugün duygusal dayanıklılığı konuştuk. Eğer keyif aldıysanız lütfen bu içeriği etrafınızdaki kişilerle paylaşın. Hoşça kalın.